Merhaba. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi yeniden 5 milyonuncu videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yani direkt birinci olma taktiği budur. Adamlarla tim oldum ama yani bu normal bir şey. Yaşamalılardı. Yani sınırsız ulti yaptım onlarda. Bu sayede her şey. Yani aklına gelebilecek her şekilde adamları öldürebilirsiniz ve adam niye bu pini koydu, ben de koydum. Ve şimdi yüklerimi alıp adamın taklitini yapacağım. <laughs> Şu anda çok garip bir şey. Bizim böyle kaldığımızı... Bizim adam da şaşırdı. <laughs> Biz sonsuza kadar böyle mi duracağız ya? Arkadaşlar muhtemelen sonsuza kadar böyle. Hop dili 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 hop hop dili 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 hop dili. Ne yaptı? He, adama sıkıyor. Öl sen bir. Ha tamam. Bak sıkarım ha. Hop döverim. Kardeşim kardeşim ne yapıyorsun kardeşim? Kardeşim kardeşim dur kardeşim. Kardeşim.
Hayır hayır, sakın sakın sakın, öyle bir şey yok. Alana git. Alana git. Gidemiyorum. Ve evet. <clears throat> He, emin var ya, eminim çözülmüşsündür. Eminim ki var ya. Eminim ki, eminim, çok eminim. Var ya, çok emin, süper eminim. Süper müper üper eminim. <laughs> Hayır hayır, gaza ölme, gaza öleyim deme. Hayır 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 hayır, sakın sakın. <laughs> Tamam. Selam. Aa, gözümün önünde arkadaşımı öldürmek he? Siz kimsiniz ha? Gel şimdi gözünü. Aa. Arkadaş olun, arkadaş olun. Lütfen, lütfen. Lütfen. Team lütfen team. Please team bro. İngilizce öğrendim ya. Hadi dur bakalım. Benim arkadaşım bilerek öldürmedim. <laughs> Ah! Ne yapıyorsun? Ya! Herkes bana saldırmıyordu. Ne ya? Savaştılar adamlar. Ben gelince direkt dost olup hemen bana daldılar ya. Hemen hemen bunları silelim. Tamam. Ay dur dur dur, sakın girme. Burada kesmeliyim arkadaşlar. Burada kesmeliyim. Evet arkadaşlar, kestim çünkü orada şifre gösteriyordu. Yani daha yeni girdim, hesabın gitmesini istemediğim için. Yani evet. Yani bunu az çok biliyor olabilirsiniz. Çünkü yani az çok biliyor olabilirsiniz mi dedim. Arkadaşlar çünkü ben niye böyle dedim? 5 video çektim. 5'i de gitti. Acaba niye? İkisi telefon konuşmasından, üçü de konuşmadan. Annem ikisinde annem konuştu. Birisinde de babam konuştu.
Ama yani annem daha çok dakikalarda konuştu ama sıkıntı yok. Yani daha çok dakikalar. Ama yani 8 dakika falan yani kısa da. Ben 20 dakika çekiyorum. 8 dakika bir videom benim yok yani şu ana kadar görülmemiş. Yani canlı yayın gibi bir videom var. Ama yok, şeyim yok yani. Ne denir? Bu arada oyuna girilmiyor ya. Canlı yayınım yok ama canlı yayınım gibi videom var daha doğrusu 1 saat. Yani ne oluyor şu anda ya? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ya bak ya. Ya yeniden giriyor ya. Yeniden giriyordu. Tam giriyordu. Çarpıya bastım diye reddetti. Sonra bir daha girdi. Ama sonra lobiye attı ve şu anda Pet Simulator X açılmıyor. Açıl. Ne olursun. Ne olursun. Ne olursun. Ne olursun. Ya var ya, ekran yalama oldu ya. O bir ton yalama oldu şu anda. Ama bir tonu tabii ki de yalamadı. He. <laughs> Espri. Hani bir ton yalama oldu ama bir tonu yalama. Kötü espriydi. Arkadaşlar şöyle iki diyor ya. İki kişi. Bir saniye, iki kişi. Tamam. Ha tamam, bir kişi girmiş. Hani iki kişinin fotoğrafını gösterip bir kişi mi girdim öyle gösteriyor yani üç kişiye bir kişi katıldı mı öyle gösteriyor. Yoksa yani iki kişi katılınca mı öyle gösteriyor. Baktım ve benim iki fotoğraf bir de 8 tane kişi. Yani onlu şeylerim var.
Evet. Yani sunucuya girdiğim gibi sunucunun ikincisi oluyorum yani. Niye hakikaten yani bu kadar kasmış mıyım ben? Bir de Dark Matter'dan pet alacaktım. O zaman sunucunun hala ikincisi oluyor. Birincisi olmuyorum. Abartmayalım. Bu arada evet, pet takmıyorum şu anda. Hemen bir Dark Matter'ı ışınlanırım. Ben yine Dark Matter pet yaptım. O olmuş mu? 5 güne bastım. Hep 5 gün basıyorum. Bir an petlerim yok sandım da. Evet, 2 günü kalmış. Tamam. Trade et atayım birine. Sana atacağım ya. 1,5 milyon Diamond'a bakalım. Hadi 1,5 milyon. 1,5 milyon diyorum. Bana verirsin. Buna verirsin. Hakikaten ciddi misin? 1,5 milyon var karşında. Evet. Evet. Az önce gördünüz. Yani adam, hayır, seninle trade yapmam. Aldan disable. Al. Al, trade at şimdi. Kapat trade'i, kapattım. Adları gözükmesin diye yapıyorum çabuk. Ah, petini verdim. Uydur. 1 milyon elmasını göstereceğim. Ya sen misin yine ya? Bunlara bak ya. Benim TH Grim Reaper'ım var ya. He. Bunlara verir miyim ya? He bunlara veririm. Evet, kesin veririm. Var ya şu anda. Evet, verdim bile şu anda. Aa. Ya ben bunu 400 bin elmas aldım ya. Bunu. Bu ne ya? 400 bin evet, 40 milyon games yaptım ama bu fazla. Sal. 5 ne? Games. <laughs> Shell 15 milyon gem yani. Verirsen al. Hop hemen. Hemen çıktım çünkü orada yani ID'ler falan gözüküyordu. Hiç yani hayır hayır hayır, sakın bir daha oyuna girme. Ha ya ekran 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 ekran. He? Hop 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 hop. Bir games'e bağlanmıyor. Hayır. Hayır hayır hayır. Ya. Girmeden yani girmeden duramıyorum resmen. Ben inanmıyorum da shop'tan aldım mı? Şey olmamış da. Almışım ya. Bir saniye. O Kid 2'ymiş, tamam, Kid 2. Rastgele zaten benden çok yüksek var. Dedim. Ya. Evet, bunlar hala duruyor bende. Ya aman ya. Cancı. Heh. Tamam. Şimdi bana trade, hadi trade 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 trade. Kid 2. Kid 2'ye de hemen bir arkadaşlık isteği. Hop. Venom'a da yolla. Herkese yolla. Yolla da yolla. Nitaka ya. Olsun güçlü. Ensar ara, Ensar ara, Ensar ara. Ensar neredesin? Ensar yokmuş. Kit, Kit çabuk. Ya Kit sen ne kadar güçlü. Ensar direkt. Hmm.
Aa! Ensahirmiş ya. Ensara diyorum ya. En sa ta hir t r d. 1.6 M Games. Bak doğruyu söylüyorum. Tam o. <clears throat> Tam, yani 4K 3K'sı varsa var da yani saran çıkmaz. Hadi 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 hadi. Ya yazmıyor. Yazmamış. Oh be. Bu ne ya? Allah Allah. Bu ne? Ya of ya, ben çıkıyorum. Dur. Hop çık ya. Tam adamın önünde çıktım ya. Adam şey sanabilir. Yani ben geldim de çıktı. Sarısam ben geldim de çıktı. Çünkü adamı tam yani gözü önündeyken. Evet arkadaşlar, bu bir oynayalım.
Kesinlikle ilk defa oynamam falan, şaka şaka, ilk defa oynamam kesinlikle dedim çünkü. Kesinlikle diyorsam kesinlikle. Neyse. Evet. 94. Aa, gidiyordum. Gidiyorum gündüz gece. Bir saniye, shift lock'suz buraya çıkıyoruz, tamam mı? Sonra böyle biz hemen hop hop ya. Şimdi şöyle bir gidiyoruz. Evet, böyle yapmıyoruz tabii. Orada işte duramıyorum ben. Shift lock'la açmıyoruz. Gidiyoruz gidiyoruz. Sonra hop tutunduk. Maşallah çok iyi tutunmuşuz. Shift lock'suz buraya tırmanıyoruz. Hop şöyle bir hareket yok, olamadı. Shift lock'suz tırmanıyoruz bu sefer. Hop şöyle bir hareket yine olmadı. Yine shift lock'suz hop şöyle bir hareket. Bu sefer olmuştu. Hop şöyle kullanmadan gidiyoruz. Hop bismillah. Hadi. Hop. Tamamdır. Şimdi 1, 2, 3. 5 <coughs> saattir bunu geçemiyordum, evet. Ya ben bunu çok sevmiyorum. Çok sevmiyorum ya. Çok seviyorumla sevmiyorum birleştirdim. Bakın arkadaşlar, burada yanlışını yaptım. Söyleyeyim mi? Şöyle hop gidecektik. Gidiyorum gündüz gece. Aa, nasıl yapayım? He, shift lock kullanmayacağım. Anladım. Shift lock yapıyoruz. Shift lock kullan. Aa, doğru. Shift lock'suz. Shift lock kullanarak gidiyoruz. Evet. Ufak ufak sıkıntılar ama olsun.
Evet, ufak ufak sıkıntılar. İnşallah bir daha düşmem. Ya! <laughs> Arkadaşlar ben geri gidiyor muyum ya? Bak. Bak. Ya. Ya tutunmadı. Benim suçum ne? Bak tutunuyor tutunuyor gidiyor. Bak benimki tutunmuyor ama. Ah aha. Tutunmuyor tutunmuyor. Her şey bu oyunda bana oluyor ya. Bir tutunmaz, bir karakterimin kıyafeti gider, bir şey ok açım kapanır açılmaz. Oha. Git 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 git. Git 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 git. Git, git. Ah! Ya hep burada yanıyorum işte ya. Nasıl yapacağız ki? Hayır, ona bir şey söylemedim. Arkadaşlar yapamıyorum ya. Bu ne? Bıktım artık. Zaten arkadaşlar yani eğer buraya kadar kesik giden varsa yani hayır, başka bir şey söylemedim. Şey söyledim. Hapşurdum. Evet, süper. Evet arkadaşlar, burada videomuzun sonuna geliyoruz. Bak ben ya pek yapamadığım için o yüzden sonuna geliyoruz. Ve dakika uzadığı için hadi bay bay diyorum. Bay bay.